Kızı o halde bırakıp gittim ya. Hiç içime sinmedi. Yakışmadı sana Bora Efendi. En iyisi bulup kıza yardım etmek. Ya buralardadır zaten. Nereye gidecek? Ah Bora ah. Kız o halde bırakılır mı ya?
Bu işi halletmek zorundasın Emre.
Hoş geldin. Ben de seni bekliyordum.
Hoş buldum.
Sen telefonda bir şey konuşacağım deyince heyecanlandım.
Yok, o kadar da önemli bir konu değil aslında.
Hayatın bana yaptığı sürprize bak. Hiç güzel değil. Hiç adil değil.
Eğer müsaitsen seni götürmeye geldim.
Müsaitim. Müsaitim tabii. Niye olmayayım? Nereye gideceğiz peki? Aa, eğer o dondurmacıya gideceksek bu sefer sen de yiyeceksin.
Yok. Eve gidiyoruz. Bizim eve. Bu işi temizlemeye.
A T V YouTube kanalına abone oldunuz mu? Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.